Of, bugün ne çeksem, ne çeksem, ne çeksem, bugün ne çeksem, ne çeksem, ne çeksem ya.
Bugün ne çeksem ya? Bugün ne çeksem? Bugün ne çeksem? Ne çeksem? Ne çeksem? Ne çeksem ya? Ne çeksem? Ne çeksem? Bugün ne çeksem ya? Bugün ne çeksem? Ne çeksem? Ne çeksem ya? Ne çeksem ya? Ne çeksem? Bak bilemedim. Bugün ne çeksem ya? Bugün bir şey çekecektim. Ulan ne çekecektim ben? Bir şey çekecektim ya. Bugün ne çekecektim ya?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ezer. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ada yarışları oynuyoruz. Yani Türkçesi şöyle Survivor. <laughs> Şimdi ismimiz ne? İsmimiz Turbo Sa As. Evet, Turbo Sa As. Kadın. Kadın, şaka şaka, erkek. Ortada oynayalım şimdi. Bilmediğimiz için. Şimdi bir adadayız beyler.
Şaka yapıyorsun.
Aman yalan söylemeyeyim. Oynadım evet arkadaşlar oyuna. Şimdi gidelim birazcık ağaç kıralım. Bir tane ağacımız var. Bir tane de kokonat düşelim. Sonra oyuna geçelim. Şöyle gidelim. Bir tane de kokonat düşürdük mü çok güzel. Koş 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 koş. Burada da sonraki güne gittik. Dokunulmazlık oyunu oynayacağız şimdi. 1 dakika 12 saniye yapmış en fazla. Geçerim ya. Abi şu müziği kapat. Lan. Oyun bozuk beyler. Koş lan koş. Al topları, al topları, al. Bu arada Acun Bey, beni görürseniz Survivor'a çağırın, gelirim hemen koşa koşa.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Hiç kırmam biliyorsunuz. Ben Allah Allah. Ha, 100 abonem var, Acun da beni görecek. Lan oğlum. Bu arada yanlış söyledim, 160 abonem var, çok özür dilerim. Allah Allah, kazma mıyım ben ya? Lan oğlum.
Şimdi Etebo! O ne güzel vuruş Etebo!
Lan kafayı yiyeceğim. Ha? Ha? Sabır, sabır, sabır. Allah çok korktuk.
Ha? Bir tane daha helal be. 1.4. Dokunulmazız çünkü biz babayı piroyuz. 1.42'de yapmış en fazla. Ödül oyunu bu da. Ben bu oyunu güzel yapıyorum ya. Şöyle koş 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 koş. Çevir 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 çevir, döndür döndür. Tamam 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 tamam. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Çok komik. Amına kodum.
Döndür döndür hemen hemen hemen. Çok iyi be. Çok iyi gidiyoruz. Tamam tamam tamam, aşağı indir aşağı indir. Evet, kazandık arkadaşlar bu oyunu kolay, rahat, klas bir şekilde kazandık. 57 saniyede aldık ödüllerimizi. Şimdi biz dokunulmazız. Turbo sağ as dokunulmaz.
Elenmesini istediğiniz kişiyi sağ taraftan seçiniz. En çok oy alan isim yarışmaya veda edecek.
Buralarda çok fazlasın Donald. Seni bu yüzden gönderiyorum Donald.
Lan. Topik. Kavuk. Dingük.
Şimdi Michael, Michael, Donald, Emine, Michael, Mary kim gitti? Michael gitti. Yes, Michael Jordan. Her videoda demeyi unutmuşum. Bir like atın, bir de kanala abone olun size zahmet ya. Michael'ın gitmesi beni üzdü. Kokonat yiyeceğim biraz bu yüzden. Kokonat yedik. 3 tane kokonatımız vardı. Onları da yedik. 2 tane balığımız var. Onları birazdan yiyeceğiz. Bir tane daha odun topladım. Kokonat toplayabiliyorsam bir tane de kokonat toplayacağım. Toplayamıyorum. Kaç tane şey lazım? Heh. Pişir ve ye. Tamam. Bir tane balığımız kaldı. Ada yarışmaları, dokunulmazlık oyunu, dokunulmazlık oyunlarını kazanan ayarlama. Abi kaç sürede yapacağımızı görmedim ya ben. Bir dakika oldu. Koş lan koş. Ağzını Hadi beyler. Heh, sonunda. Çabuk ol. Kardeşim.
Megara vurdu dışarıya. Direğin dibinden dışarıya. Harika vurdu ama olmadı. Taç.
Kazmalık var mı? Şu an birinciliği kaybettiğimi hissedebiliyorum. 1 dakika 17. Oy! Ne kadar sonradan da gelsem geçtim hepsini. Kolaydınız bro. Gol sayısı Marie 8 gol, Donald 7 gol. Donald gitmedi mi? Ha, gitmedi. 7 gol, Barbara 7 gol, Mert 5 gol, Emine 4 gol, Ayşe 3 gol, Hazal 2 gol. Şimdi nereye vuralım, nereye vuralım? Çok hızlı hareket ediyor bu da ya. Dışarı gitme. Heh, tamam, birinci golümüzü attık. Tuttu ya. Kardeşim mahalle vuruşu mu yapıyoruz ya? Kardeşim sen niye oraya atlıyorsun sadece? Çıkma. Heh, tamam. Bu sefer de sağa vuracağım. Tamam. Gene sağa vuracağım. Vuramadım. Olsun. Tuttu ya. Ay ay kazmayım ya. Şimdi hepsini atarsak 6 gol atmış oluruz ve bir şansımız olabilir. Tamam, çok güzel. Sola vuracağım bu sefer. Çıktı mı top? Çıktı çıktı. Direğe vurduk. Bir daha tam 90'a astık. 6 gol attık, alamadık. Bir golle kaçırdık ya. Ödül alamadık beyler. Bir golle kaçırdık. Şimdi kime eleyebiliriz? Emine, Barbara, Mert, Marie, Donald. Tekrardan Donald'a verdim. Donald, Barbara, Donald, Donald gitti beyler. Marie, Donald, Donald. Gittin gittin. Şimdi. Burası Sürgünler Adası mı oğlum? Survivor kaçtaydı lan Sürgünler Adası? Nisa şampiyon olduğunda mıydı? Öyle bir şeydi sanırım, Nisa şampiyon olduğundaydı.
Neyse hadi tekrardan uyuyalım. Dokunulmazlık oyunu. Tekrardan dokunulmazlık oyundayız. Kaç dakikamız olmuş? Tam bu turdan sonra kapatırız videoyu. Hazal 2 dakikada, Ayşe 2 dakikada, Emine. Oğlum niye herkes 2 dakikada yapmış lan? İzleyin baba şimdi. Lan düş hızlı. Şimdi basketboldayız. Şunu da at. Çok iyisin. Tamam. Girsene. Heh. 1 dakika 30 saniye ile yani yarım saniye
Amına koyayım şu lafı söyle.
Kırmızı kutucukta olduğunu düşündüğünüz şeyi seçin. Mavi, mavi, sarı, kırmızı, sarı, pembe, mavi, kırmızı, kırmızı, sarı. Lan buydu. Sarı, kırmızı, mavi, iki tane bildim be. Eleme adayı mı olduk şimdi biz? Yok, dokunulmayız. Dokunulmaz. Şimdi Emine var, Barbara var ve Mert ve Mari. Ben Emine'ye gönderdim. Tamam, Emine elendi beyler. Emine gitti arkadaşlar. Adaya dönüş. Ada hayatında balık tutarak kokonat yiyerek karnını doyurabilirsin biliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuz buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.